on senede, beş senede bu İslam coğrafyasında bir moda çıkıyor. Ve bu modaların çoğu da genelde İslam'ı tahrife, İslam'ın aslını bozmaya yönelik küfrün girişimleri veya oryantalistlerin veya İslam ümmeti içerisindeki Truva atlarının, Trojanların veya Mankurt dediğimiz devşirilmiş olan küfrün uşaklarının İslam'ı tahrif hareketleri vardır. Ya çıkıyorlar Peygamber aleyhissalatü vesselam sünnetiyle alakalı konuşmalar yapıyor. İşte biz uydurulan değil, indirilen dine tabiiz diyerek Peygamber aleyhissalatü vesselam sünnetini yalanlamaya, inkara, ona karşı tavır ve tutum tutmaya yönelik hile ve desiselere başvuruyorlar. Ya da kalkıyorlar bu insanlar belli bir süreçten sonra sünneti inkardan sonra başlıyorlar Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetin ardından Kur'an'ın tahrifatına kendi ego ve hevalarına göre şekillendirmeye ya da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sahabesi üzerinden, topluluk üzerinden İslam'a saldırma yöntem ve hilelerine baş, başvuruyorlar ve bunların hepsinin temelinde İslam coğrafyası içerisinde deizm veya mealist zihniyette sahip olan batıl ideolojileri veya sapık ideolojileri, bizim gulat dediğimiz düşünceleri yayma girişimlerinden başka bir şey değildir. Bugün İslam ümmeti içerisinde var olan bütün gulat yapılar ve fırkalar sünnetin onların önündeki tek engel olduğunu çok iyi biliyorlar. Çünkü ayetleri tevil ediyorlar, akıllarını yorumluyorlar, kendilerince akılları, akıllarıyla tevil yoluyla kendileri doğruluğa götürmeye çalışıyor. Ama Muhammed Aleyhisselatü Vesselam sireti, sünneti ve yaşantısı, mücadelesi onların bütün bu fikir ve akımlarını ne yapıyor? Bir noktada hiçe çıkarıyor, boşa çıkarıyor, batıllaştırıyor. Ondan dolayı sünnete yönelik sürekli bir saldırı ve ben çok garip bir şey, dün sünnet üzerinden Peygamber aleyhissalatü vesselama kendilerince öz eleştiri yapanlar bugün artık deizmi, deizmin e, gençlerin deistleşmesinde, gençlerin İslam'dan kopmasından küfre yönelmelerini methederek, överek anlatacak duruma gelmişlerdir. Yani Peygamber aleyhissalatü vesselam zaten başta Sahih Müslim'de geçtiği üzerine Nebi aleyhissalatü vesselam sahih olarak söylediği bir rivayet vardır. Kim benden kırk hadis ezberler, beller ve onu hayatında tatbik ederse Allah onu fakihlerden kılsın sözü vardır ki burada Nebi aleyhissalatü vesselam herhalde bir Müslüman için, mümin bir insan için edebileceği en güzel dualardan biridir. Bir insanın fakih olması. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bir insan Allahu Teala nezdinde fakihse ve bu fıkhıyla da amel ediyorsa Peygamber aleyhissalatü vesselam Resul ve Nebilerden sonra Allah'ın en değerli kulları alimler ve ulemadır. Onun için o vasfı dile getiriyor. Aynı keza Nebi Aleyhisselatü Vesselam Tirmizi'de iki bin yedi yüz doksan beşte İbn-i Mecah'ın da iki yüz otuz iki hadis numarasıyla verdiği bir sözü vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çevresindeki sahabeyi hadis ezberlemeye ve onu insanlara yaymaya, anlatma konusunda teşvik etmiştir. Bu aslında bizler için bir görev, önemli bir görevdir.
Bizler için de gereklidir. Biz Nebi Aleyhisselatü Vesselam sünnetini sürekli ayakta tutarak, sürekli her yerde zikrederek unutulmuş olan sünnetleri ihya ve tatbik yoluyla Peygamber Aleyhisselatü Vesselam burada yani bir noktada işte Allahu Teala'nın onları e, tabiri caizse yüzlerini ağarsın, onları utanç verici bir duruma düşürmesin, yarın mahşerde onlara şerefli bir sıfat, vasıf versin diye ettiği dualara da biz de bir noktada muhatap olmuş oluruz. Nebi Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Allah benim sözümü işitip de benden işittiği gibi başkasına tebliğ eden kişinin yüzünü ağartsın. Bu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam müminlere, Müslümana ve sahabe topluluğuna yaptığı bir duadır. Yani kim Nebi Aleyhisselatü Vesselam'dan bir söz işitir ama o söze hiçbir yalan katmaksızın, hiçbir tahrifatta bulunmaksızın olduğu gibi o sözü başka Müslümanlara aktardığı zaman Nebi Aleyhisselatü Vesselam Allahu Teala onun yüzünü ağarsın derken kıyamet günü mahşer meydanında onun yüzünü ağartsın. Yani onu onun amellerini temize, onun hata ve eksiklik ve noksanlıklarını da bir noktada gidermesi konusunda yaptığı duadır kardeşlerim. Onun için dikkat ederseniz Nebi Aleyhisselatü Vesselam meşhur bir meşhur bir neyi vardır? Bir hutbesi vardır. Biz ona veda hutbesi diyoruz veya veda hacı diyoruz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın. Orada da dikkat edin, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sahabeye diyor ki ben Allahu Teala bize yani tabiri caizse bana indirdiği vahiy, görev ve sorumluluklarımı size tebliğ ettim mi, size hakkıyla anlattım mı? Onlar da diyorlar ki yaptın ya Resulullah. Şahit misiniz? Şahidiz diyor. Arkasından Nebi Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Onlara şunu söylüyor. Veda hadis hutbesinde sizden burada bulunanlar bulunmayanlara mutlaka mutlaka bu konuştuğum, tebliğ ettiğim şeyleri ne yapsın? Aktarsın diyerek Nebi Aleyhisselatü Vesselam ki orada mesela herhalde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatına bir sene kala en büyük topluluğun toplandığı yerdir. Allahu alem rivayetlerde yüz yirmi bin sahabeden bahsediliyor. Yani herhalde Nebi Aleyhisselatü Vesselam bu kadar büyük bir topluluğu ilk defa orada görmüş ve orada onlara şunu söylüyor. Diyor burada bulunanlara, bulunanlar benden bu sözü işitenler burada bulunmayanlara ne yapsın? Bunu mutlaka aktarsın. Bununla da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam zaten kendi sözlerinin itibar edilecek sözler olduğunu, kendisinin de İslam'ın ve İslam'ın hakikati olan meselelerde önemli bir referans olduğunun açık bir belirtisidir ve bu konuda emri vardır. E nitekim Allahu Teala zaten Kur'an-ı Kerim'de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sıradan bir insan olmadığını, onun bir Resul ve Nebi olduğunu, onun her şekilde konuştuğunun vahiy olduğunu, onun egosundan, nefsinden, aklından veya bizim gibi bir şey üzerine yorum yaparak vahiysiz bir şeye yorum veya tercüme veya tebyin veya e, açıklama yöntemine başvurmadığını, her şey mutlak bir şekilde vahiyinin çizgisi içerisinde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bize aktardığının açık bir şeydir. E, Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala ayet-i kerimede Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam vefatına yakın bir zamanda bile işte ben sizin için dinimi kemal erdirttim, İslam'ı sizin için son anayasa olarak seçtim ve beğendim, İslam'da bir noksan bırakmadım sözüyle de Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı teyit ediyor. Onun İslam'ı hakkıyla tebliğ ettiğini, o görevini, sorumluluğunu dört dörtlük yerine getirdiğini söylüyor. Onun için sünneti yaymak, sünneti yaşamak, sünneti tatbik etmek, sünneti önemsemek, emin olun Kur'an-ı Mübin ne kadar müteber ve önemliyse bir Müslümanın hayatında Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sireti, sünneti, yaşantısı da o kadar önemli.